Herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hoş geldiniz. Hareket Proje Taşımacılığı. Evet, e, halka arzlar devam ediyor. E, şöyle bir şirketin önce bir özetleyelim. Özetledikten sonra e, kaç lot düşer kısmına geçeceğiz. Kaç lot düşer kısmında da bizim ilk gün aracı kurumlardan almış olduğumuz rakamlar var. Aracı kurumlardan aldığımız başvuru sayıları var. Gerçekten son dönemin en düşük başvuru sayılarını gördük ilk gün. Bakalım, e, ilk gün aslında memur maaşlarının yattığı gündü de ama yine de başvuruların çok düşük, zayıf kaldığını gördük. Onları da paylaşacağız sizinle. Şöyle bir Hareket Proje Taşımacılığını bir özetleyelim. Satış fiyatı yetmiş T L. E, faaliyet alanı proje taşımacılığı ve yük mühendisliği. Eğer hesabında para olmayanlar varlık blokajı yöntemiyle giriş yapabilirler. Yani ellerindeki BIST otuz hisselerini veya mevduatlarını, e, vadeli mevduat hesaplarını, yatırım fonları varsa yatırım fonlarını bloke göstererek bu halka arza da katılabilirler. Öncelikle baştan söyleyeceğimi, sonda söyleyeceğimi başta söyleyeyim. Kesinlikle e, giriş yaptığınız lot miktarını arttırın arkadaşlar. Çünkü fazla lot gelecekmiş gibi görünüyor. Aracı kurum T S K B yatırım finansman fiili dolaşım oranı yüzde yirmi. yüzde yirmi çok güzel bir oran. Ben yüzde yirmi oranını her zaman için beğenirim. Daha altında olsaydı daha da süper olurdu. Katılım endeksine uygun. Burada bu katılım endeksi hassasiyetini e, gösteren yatırımcıları da bilgilendirmek isteriz. Halka arz büyüklüğü bir milyar altı yüz seksen milyon. Aslında büyük bir halka arz değil. Gayet makul bir halka arz. Çünkü e, karşımıza dört buçuk beş milyarlık halka arzlar geliyor. Onlar bile ilk gün tavan yapıyor. Bu halka arz ise gayet makul bir halka arz olarak karşımıza çıkıyor. Şirket bu halka arzdan net kasasına bir milyar iki yüz doksan dört milyon T L bir para koyacak. İyi de bir para. Bu parayı da yüzde elli beş ila yüzde altmışını makine, ekipman, tesis ve proje yatırımlarında, yüzde yirmisi ila yirmi beşini borç ödemede, yüzde yirmisi, yirmisi ve yirmi beşini işletme sermayesinde kullanacak. Borç ödeme maalesef var. Olmasa iyiydi ama e, demek ki şirketin de borç ödemeye ihtiyacı da var. Şöyle baktığımızda halka arz sonrası piyasa değeri sekiz milyarlık bir büyüklükte bir şirket çıkacak karşımıza. F K oranı yedi yetmiş yedi. Üzerine basarak söylüyorum, gerçekten fiyatı makul arkadaşlar. Yani son dönemde şişirilmiş F K'ları gördük. Ne kırk F K'lar ne doksan dokuz yüz F K'lar gördük biz burada. Ama bu F K oranı gerçekten makul. Piyasa defteri değeri ise böyle bir mühendislik şirketi için piyasa defteri değeri gerçekten inanılmaz düşük. bir buçuk gibi bir piyasa defter değeri. Olması gereken zaten birdir. Yani e, sadece bir buçuk katı gibi bir değerde halka arz oluyor. Taahhütler kısmı, satılacak lot sayısı yirmi dört milyon lot. E, sermaye arttırımı on dokuz milyon iki yüz bin T L sermaye arttırımı.
Ortak satışı dört milyon sekiz yüz bin T L. Taahhütler: şirket bir yıl boyunca sermaye arttırımı yapmayacak. Şirket ortakları bir yıl süreyle pay satışı gerçekleştirmeyecek. Burada da fiyat istikrarı var ve otuz gün süreyle fiyat istikrarı devam edecek. Bireysel eşit dağıtımda yüzde yetmiş dördü yurt içi bireysel yatırımcılara ayrılmış durumda. yüzde yirmi beşi ise yurt içi kurumsal yatırımcılara ayrılmış. yüzde biri ise grup çalışanlarına. Eğer bu şirketi tanıyan, bilen ve arkadaşı, akrabası, eşi, dostu bu şirkette çalışan varsa mutlaka tavsiyemdir grup çalışanları kısmından alım yapsınlar. Çünkü onlara istedikleri lotun tamamına yakını gelecektir diye düşünüyorum burada. Kaç lot düşer kısmına baktığımızda son halka arza Koç Meteoroloji'ye iki nokta altı milyon kişi katılmıştı. Böyle bir katılım olması durumunda yaklaşık altı yedi lot gibi bir dağıtım olacaktır. Oysa ki, e, Altınay Savunma'nın halka arzına ise üç nokta altı milyon kişi katılmıştı. üç nokta altı milyonluk bir katılımda ise dört ya da beş lot düşer gibi görünüyor. E, iki milyon kişi katılırsa sekiz lot beş yüz altmış T L düşer. iki buçuk milyonda yedi lot dört yüz doksan T L düşer. Ancak ben katılımın, e, iki milyonun altına ineceğini düşünüyorum ve buradan yatırımcılara da, e, kesinlikle, e, fazla lot gelecektir. Bir kere on lotun üzerinde gelme ihtimali çok yüksek arkadaşlar. Bakın daha önceki halka arzlarda ilk gün katılımcı sayılarını sizlerle paylaşmak istiyorum. Şimdi önümde gördüğünüz tabloda Lilak, Koton, Altınay ve Koç Meteoroloji'nin birinci gün başvuru sayıları hemen hemen yaklaşık olarak aynı saatte aldık arkadaşlar. Mesela Koton'da birinci gün beş yüz on üç bin kişi başvuru yapmış ve toplamda üç milyon dört yüz yetmiş bir bin kişi katılmıştı. otuz sekiz otuz dokuz lot düşmüştü. Lilak birinci günde dört yüz doksan altı bin kişi başvuru yapmıştı bizim sayılarımızda ve üçüncü gün sonunda da e, halka arz sonucunda da üç milyon dört yüz doksan dört bin kişi katılmıştı. yirmi beş yirmi altı lot düşmüştü Lilak savunmada, Lilak'ta. E, Altınay'da birinci gün yedi yüz yirmi üç bin kişi. En yüksek burası. Toplamda ise üç nokta altı milyon kişi katıldı. on bir on iki lot düşmüştü. Bakın Koç Meteoroloji'ye ilk gün dokuz yüz kırk beş bin kişi katılmasına rağmen toplamda halka arz sonucunda iki milyon altı yüz otuz üç bin kişi katıldı ki burada biz, e, özellikle Lilak'ın, Koton'un tavan bozmasından sonra Koç Meteoroloji'ye iptal edenlerin çok fazla olduğunu düşünüyoruz. Ondan dolayı burada, e, otuz dokuz kırk lot düştü. Yani aslında Koç Meteoroloji'de başvurular yüksekti ama sonradan iptal eden çok fazla olmuş diye düşünüyoruz. Evet, Hareket Proje'de ilk gün üç yüz seksen iki bin arkadaşlar. Yani üç yüz seksen iki bin sayısı gerçekten E, çok düşük bir sayı. Son dönemin halka arzları içerisinde en düşük sayı e, karşımıza çıkıyor. Yani burada e, Koç Metal e, iki milyonun altına düşecekmiş gibi görünüyor. O yüzden talep girdiğiniz lot miktarlarını arttırın. Hani bana soracak olursanız on beş yirmi lot, yani en kötü on beş yirmi lot arasında başvuru yapabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler, bol kazançlar.